Merhaba, robot severler konumuz, Türk Donanması, Türk Donanması, Türk Donanması, Türkiye Cumhuriyeti'nin deniz güvenliğini sağlamakla görevli olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük ikinci kuvvetidir. 1081 yılında Çaka Bey tarafından İzmir'de kurulan donanma, günümüzde 45.000 askeri personele ve 154 savaş gemisine sahiptir. Türk donanmasının temel görevi, Türkiye'nin karasularını, adalarını ve kıta sahanlığını korumaktır. Bunun yanı sıra, deniz ticaretini güvence altına almak, uluslararası deniz hukukunu korumak ve insani yardım faaliyetlerinde bulunmak gibi görevlere de sahiptir. Türk donanması, aşağıdaki unsurlardan oluşmaktadır. Savaş gemileri, fırkateynler, korvetler, denizaltılar, hücumbotlar, mayın gemileri ve çıkarma gemileri gibi unsurlardan oluşur. Yardımcı gemiler, ikmal gemileri, yakıt ikmal gemileri, komuta gemileri, lojistik gemileri ve eğitim gemileri gibi unsurlardan oluşur. Hava unsurları, deniz helikopterleri ve deniz uçakları gibi unsurlardan oluşur. Türk donanmasının teknolojik kabiliyetleri. Türk donanması, son yıllarda önemli bir teknolojik gelişim göstermiştir. Bu kapsamda, yerli ve milli olarak geliştirilen birçok yeni silah ve sistem donanmaya entegre edilmiştir. Örneğin, TCG Anadolu adlı amfibi harekat gemisi, Türkiye'nin ilk uçak gemisidir. TCG Anadolu, 2022 yılında hizmete girmiştir. Ayrıca, TCG Fatih adlı denizaltı, Türkiye'nin ilk yerli ve milli denizaltısıdır. TCG Fatih, 2021 yılında hizmete girmiştir. Türk donanması, bu teknolojik kabiliyetleri ile birlikte, Türkiye'nin deniz güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalarına devam etmektedir. Örnek kod Türk donanmasının kullandığı bazı komutlar ve teknik detaylar aşağıdaki gibidir. Komutlar, görev, gemilerin görevlerini tanımlamak için kullanılır. Örneğin, TCG Anadolu, amfibi harekat gemisi görevini yerine getirecektir. Hareket, gemilerin hareketlerini tanımlamak için kullanılır. Örneğin, TCG Fatih, 10 deniz mili hızında ilerleyecektir. Silah, gemilerin silahlarını ateşlemek için kullanılır. Örneğin, TCG Anadolu, gemiden havaya füze ateşleyecektir. Teknik detaylar, gemi büyüklüğü, Türk donanmasındaki gemiler, küçük hücumbotlardan büyük uçak gemilerine kadar çeşitli büyüklüklerdedir. Gemi silahları, Türk donanmasındaki gemiler, çeşitli türde silahlara sahiptir. Bunlar arasında torpidolar, füzeler, toplar ve uçaksavarlar yer alır. Gemi radarları, Türk donanmasındaki gemiler, çeşitli türde radarlara sahiptir. Bunlar arasında hava radarları, denizaltı radarları ve hedef tespit radarları yer alır. Sonuç: Türk donanması, Türkiye'nin deniz güvenliğini sağlamada önemli bir rol oynamaktadır. Günümüzde, modern silah ve sistemlere sahip olan Türk donanması, Türkiye'nin deniz sahalarını korumak için gerekli kabiliyetlere sahiptir.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.